Yazlık eşyalarda dedektifçilik yapacağım. Bunlar aslında baza altındaydı. Bazayı da elden çıkardım biliyorsunuz. Şimdi bazasız bir karyolam var. Kırlentilerde bayağı bir sadeleşmiştim. Hatta e, kırlentsiz diye hashtag yapıp paylaşmıştık birbirimizle biliyorsunuz Instagram'dan. Kullanmadıklarım ve yani yıllarca severek kullandığım ve çok da <laughs> beğenilen yastık kılıflarım var, kırlentlerim var. Bunların içleri de bir kısmınınki duruyor sanırım içeride. İçleriyle birlikte, olanları içleriyle birlikte, olmayanları belki sadece kılıf şeklinde satacağım. Elden çıkaracağım. Çünkü geçen sene kaldırmıştım ben kırlentlerin fazlalarını. Şu anda salonda iki tane var ve gayet de yeterli. Bunları artık elden çıkarabileceğimi düşündüm. Bunu Zara Home'dan almıştım. Ee, bunu e, yine içiyle birlikte sanırım vereceğim. Bej rengi keten. Bu yeni, geçen sene bir arkadaşım bana bir ev hediyesi getirmişti. Ve e, onu değiştirmem gerekiyordu. Son günü gelmişti. Ve mağazada hiçbir şey bulamamıştım. O sebeple almıştım. Aslında biraz da mecburiyetten olmuştu. E, ama gri koltuğun üstüne koyduğum zaman böyle biraz e, soluk kaldı. Göstermiyor kendini. Aslında rengini çok beğenerek almıştım. Böyle keten, doğal renginde. Neyse, bunu elden çıkaracağım. Bir de benim bu minimalizm, sade yaşam ve farkındalık serisi olan kırlentlerim vardı. Çok beğenilen. Mesela bu işte bugün güzel bir gün. Mükemmel şeyler olacak. İşte hayatı sev, hayatın tadını çıkar, basit şeylerin tadını çıkar, güzel bir günün geçsin filan gibi motivasyon cümleleri olan bir yastık kılıfı. Ondan sonra bu Enjoy Today, bugünün tadını çıkar, yani anı kaçırma diye. Bunları aslında böyle hem bir anımsatıcı olarak, bir hatırlatıcı olarak kullanıyordum. Farkındalığımı sürdürebilmek, anda kalabilmek için. Ama çok uzun süre bir şeye sahip olunca artık bir süre sonra onu görmezden geliyorsunuz ve anlamını yitiriyor. Bence bunlar amacına hizmet etti. Kendileriyle severek ayrılıyorum. Hatta biraz önce bayağı bir düşündüm yani bunlar kalsa mı gitse mi, kalsa mı gitse mi? Bu da dün yok, yarın yok, şimdi var. Bunun üstünü çizen, özellikle bunun belirten bir yine farkındalık, anda kalma mottosu. Bir tane de Duru için H and M'den ya da Zara Home'dan hatırlamıyorum şimdi. Böyle çocuk e, odası için kulaklıklı olan tatlı bir kırlent kılıfı almıştım. Ama onu da kullanmıyoruz. Ekoseli şeyleri ve çizgili şeyleri aslında çok seviyorum. Bu da çok tatlı bir... Yani aslında biz bunu piknik örtüsü gibi <laughs> kullanmıştık birkaç kere. Balkonu olan balkonda kullanabilir. Balkon masası olan daha doğrusu. Tatlı duruyor. Ama ben hiç kullanmıyorum. Yani çok uzun süredir bu böyle katlı tertemiz duruyor. Artık bence yeter. Bu e, yüzme boardu tahtası diye geçen şeyi Decathlon'dan almıştık. Bu böyle köpükten bir şey. Ve şuna böyle tutunduğunuz zaman işte çocuk bacak egzersizi yapabiliyor, çalışabiliyor. Ya da e, çok iyi yüzme bilmeyen ya da kendine güvenmeyen yetişkinler de kullanıyorlar. Sizi suyun üstünde tutuyor. Geçen sene Duru yüzme dersi alırken bunu almıştık. Ama artık ihtiyacımız kalmadı. Duru da yüzmeyi öğrendi. E, bunu bir iki kere götürdüm burada havuza. E, bu geçen hafta açıldı havuz sezonu bizim sitemizde. Ama kullanmadı. Geri getirdik. Yani denedim hani gerçekten kullanır mı acaba diye. Kullanmadığı için bunu da elden çıkarıyorum. Bir sonraki ise yeni bir mayo. Ama e, geçen yaz bunu eşim e, almıştı Under Armour'dan ve e, gri, hani onun favori renklerinden, ama aldıktan sonra aslında bedeninin ona çok da uygun olmadığına karar vermiş. Ben yoktum onu alırken. Sonra da geri götürecekti, iade edecekti ama işte üstünden zaman geçti. E, beni dinlemedi. Sonra bir baktı ki aa ben bunu unutmuşum dedi ve geri de götüremedi. Dolayısıyla bunu sanırım satmaya çalışacağım. Yeni bir mayo. Şimdi gelelim bazı spor ürünlerine. Mesela bu bir e, bel çantası gibi bir şey. Bunun içine işte telefonunuz eğer çok büyük değilse telefonunuzu ve anahtarınızı, işte kredi kartı gibi şeyleri koyabiliyorsunuz. Bence telefondan ziyade e, yürüyüşe, spora falan çıktığınız zaman anahtar, işte kimlik, kredi kartı koyabilirsiniz içine. Bunu hem bel çantası gibi takabiliyorsunuz, hem böyle omuzdan geçirip takabilirsiniz ya da şey yapabiliyorsunuz. Bunu böyle çok ince olduğu için bu. Hatta seyahatlerde falan da kullananlar var. Tişörtünüzün altından da kendini belli etmiyor. Belinize takıp üstüne tişörtü kapattığınız zaman bu incecik olduğu için hiçbir şey görünmüyor. Hatta işte pantolonun içine falan koyanlar var. Hani göbek kısmından.
Bunu bir zamanlar yürüyüş için almıştım. Bunun hatta bir de e, şuradan kulaklık çıkışı var. Yani eğer telefonunuzu içine koyarsanız ve kulaklık takarsanız kablo çıkışı var ki yürürken ya da spor yaparken müziğinizi de dinleyebilin diye. Bu da eldivenler. Bu eldivenler de yürüyüş eldiveni. Ee, böyle düzenli yürüyüş yapanlar, kullananlar vardır belki, bilirler. Kışın dışarıda yürüyüş yapmaya çıktığınız zaman e, eğer kar yağmıyorsa genelde eldiven, normal yünlü eldiven takmazsınız. Çünkü o çok fazla gelir. Ama insanın soğuktan e, serin havalarda elleri çatlar. E, onun için bu yürüyüş eldivenleri benim çok işime yaramıştı. Çünkü ben bir e, koru parkın içine yürüyüşe gidiyordum. O zamanlar ofiste çalışıyorken tabii ki Duru da yoktu. Hatta şöyle yandan işte anahtar koyup elinizde falan tutabiliyorsunuz galiba ama ben onu hiç kullanmadım. O özelliğinden faydalanmadım. Neyse, e, yürüyüş için kullanıyordum. Bisiklete biniyordum. O zamanlar bisikletim de vardı. Yine ellerim kuruyordu ve çatlıyordu. Kışın yani çok soğuk olmayan, e, yağmurda kar, ol, yağmur ve kar olmayan havalarda ama yine de havanın serin olduğu zamanlarda bundan faydalanıyordum. Bunları böyle bir e, set olarak sanırım elden çıkaracağım. Bunlar da e, pilates çorapları. Bunları da maalesef çok kullanamadım. Aslında pilates ve yoga çorabı desem daha doğru olur. Kışın pilates veya yoga yaparken e, işte normalde aslında çıplak ayakla yaparsanız daha iyi olur. Çünkü ayaklarınız kaymaz, teniniz mata yapışır ve olası sakatlanmaları engellemiş olursunuz. Ama kışın gerçekten soğuk oluyorsa eviniz, ki bizim de oluyordu, o yüzden bunları almıştım. Ee, çorapsız gerçekten benim hemen işte e, hapşırıyorum, burnum akıyor falan gibi şeyler oluyordu. O yüzden gidip yoga çorabı, pilates çorabı almak istedim. Bunların özelliği hem şöyle burunlarında önden kaydırmazları var. Bunların hepsi kaydırmaz. Hem arkaları komple kaydırmaz, böyle e, yapıştırılmış kaydırmaz silikonlarla kaplı. Yani e, ön taraftan, yani siz böyle işte farklı hareketler yapıyorsanız, yoga yapanlar, pilates yapanlar bilirler. Bazen ayağınızın önüyle ucuyla falan basmanız gerekir. Bazen altıyla kaymaması için. Pilates çorabı. Bunları nereden aldım diye sorarsanız Decathlon'da var. İlgilenenler oradan bakabilir. Ama ben bunları da elden çıkaracağım. Onun dışında bez çantalar. Biz bu bez çantalardan çok faydalanıyoruz. Ama e, yıllar içinde tabii ki birazcık birikmiş, birazcık abartmışız. Özellikle Yazın, özellikle yazın bunlar çok işe yarıyor. Tabii ki böyle plaja, pikniğe, oraya buraya giderken de kullanılıyor. Ama ben bunları mesela çok sıcaklarda yazın normal çanta takmak istemediğim zaman normal cüzdanımı, telefonumu, anahtarımı koyduğum bir heybe olarak kullanıyorum. Bunun üstünde Save Our Planet, yani gezegenimizi kurtaralım yazıyor. İşte bir tane böyle üstünde unutulmaması gereken şeylerin yazdığı, işte telefon, anahtar, bozuk para, cüzdan, kulaklık, ruj <laughs> gibi gibi işte şeylerin, hatırlatıcıların yazdığı bir çanta. Bunu da çok kullanmıştım. Bir tane de büyük boy var. Bunu da özellikle plaja falan giderken çok kullanıyorduk. İçine işte peştemal, havlu falan koyup taşıyorduk. Ya da pikniğe bir yere, bir ormana falan giderken mutlaka bunun içine yiyecekle dolduruyorduk. Bunların en sevdiğim özellikleri makinede yıkanabiliyor olmaları. Bir tane de böyle daha kalın canavar ama bunu bir firma hediye etmişti. Bunda da işte arıları kurtaralım gezegenimiz için falan diyor. Evet. Kısa günün kârı. Bunlar da yazlık dönemden çıkanlar. Şimdi birazdan da kışlıkları çekeceğim. Onları da video çok uzamasın diye farklı bir videoda göstereceğim. Sevgiler.